Hakimiyetinde tüm dünya istikrar içinde yaşayacaktı. Ancak öyle olmadı. Durumun çok farklı bir şekilde geliştiğini hepimiz hep birlikte tecrübe ettik. on bir Eylül saldırılarından Bosna soykırımına, Körfez Savaşı'ndan Arap Baharı'na bölgesel ve küresel etkileri hala devam eden birçok kriz yaşandı. Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Filistin'de istikrarsızlık dalgaları çeşitli boyutlarda kendisini gösterdi. Bunun dışında Avrupa'dan Asya'ya, Afrika'dan Balkanlara tüm bölgelerde siyaset, ekonomi, çevre, sağlık, enerji başta olmak üzere birçok alanda yeni ve karmaşık krizler, problemler kendisini gösterdi. İşte hepimizin gözleri önünde cereyan ediyor. Şubat iki bin yirmi ikiden bu yana Rusya ve Ukrayna arasında devam eden savaş, binlerce insanın hayatına mal olmasının yanı sıra gıda, enerji, ekonomi başta olmak üzere birçok alanda yarattığı belirsizliklerle küresel istikrarsızlaştığı derin, derinleştirmektedir. Öte yandan Covid on dokuz salgınının tedarik sürecinde neden olduğu olumsuz etkiler de hala varlığını devam ettiriyor. İklim değişikliğiyle birlikte artan afetler ve insani krizler gezegenimizin canlı yaşamını tehdit eden unsurlar olarak yine karşımızda. Dolayısıyla Batı merkezli dünya görüşü üzerine inşa edilen küresel siyaset ve ekonomi düzeni bugün yapısal sorunlar, krizler, çıkmazlar ve belirsizlikler içindedir. Tüm bu belirsizliklerin yanında bu dönemin bir başka temel ve küresel sorunu da hakikat krizidir. Post-truth denilen hakikat ötesi çağda adeta hakikatin ölümü ilan edilmiştir. Evet, nasıl ki sosyal teorinin temel meselesi on dokuzuncu yüzyılda toplumsal sınıflar arası çatışmaysa, nasıl ki yirminci yüzyılda modernleşme, batı dışı toplumların gelişmesi ise bugün sosyal teorinin temel meselesi toplumsal birlik ve bütünlüğü tehdit eden, kültürel kimlik ve aidiyetleri sarsan hakikat krizidir. Elbette iletişim teknolojilerindeki köklü değişim ve gelişmeler bilgi üretim imkanlarını arttırmıştır. Bilgiye erişim imkanlarını arttırmıştır. Bu yönüyle demokratikleştirici bir süreç olarak karşımıza çıkmıştır. Hiç kuşkusuz bu dönemde insanlık habere ve bilgiye erişim açısından muazzam imkanlara, olağanüstü fırsatlara sahiptir. İnternet ve sosyal medya gerçeği her türlü malumatın zamansız ve boyutsuz dolaşımını mümkün kılmaktadır.
Bu süreçte kurumsallaşan yeni iletişim endüstrileri bir diğer yandan da küresel alanda muazzam bir ekonomi yaratmış durumdadır. Bütün bunlarla birlikte yeni iletişim teknolojileri dezenformasyonlara, karalama kampanyalarına, etki operasyonlarına, nefret söylemlerine, terörizm propagandasına ve dijital zorbalığa da zemin teşkil etmektedir. Ve böylelikle bireylerin hayatlarına, kamu düzenine, toplumsal birlik ve bütünlüğe, dolayısıyla toplumsal barışa zarar vermektedir. Ve yine yeni medya ortamlarında bireyler ve dahi kitleler sadece kendi seslerini, kendilerine benzeyenlerin seslerini duymakla yetinmekte ve bu anlamda yankı odalarına mahkum olmaktadır. İnsanlar hangi dünyaya kulak kesilmişlerse diğerlerine sağır kalınca sosyal medyanın insanları birbirlerine yakınlaştıracağı varsayımı bu iyimser varsayımda gerçekliğini yitirmektedir. Ve bunun aksine sanal ortamlarda gettolaşma, kutuplaşma ve radikalleşme kendisini göstermekte. Bu olumsuz süreçlerde gündelik hayata, toplumsal hayata birebir yansımaktadır. Toplumsal kutuplaşma, gettolaşma ve radikalleşmeyi arttıran yeni teknolojiler elbette sadece iyi niyetle kullanılmamakta, kötü amaçla da kullanılmakta ve böylelikle bugün sadece bireylerin, toplumların ve devletlerin güvenliği tehdit edilmemekte, aynı zamanda küresel bağlamda bir güvenlik sorunu da kendisini göstermektedir. Özellikle yeni medya ve geleneksel medya üzerinden sürekli yeniden üretilen sistematik dezenformasyon faaliyetleri küresel barış ve istikrarı tehdit etmektedir. Tüm bu noktada bizim her ne olursa olsun mutlak surette bu sürece karşı nasıl direnebileceğimizin üzerine düşünmemiz gerekmektedir. Çağdaş Türk düşüncesinin önemli simalarından felsefeci merhum Teoman Duralı Hoca'nın burada bir cümlesine atıfta bulunmak istiyorum müsaadenizle. Hakim medeniyetin içinde dünya çapında olağanüstü bir propaganda savaşı yaşanıyor. Bu propaganda bombardımanı altında insanlar kendilerine dayatılan hayattan başka bir yaşama seçeneği yoktur şeklinde düşünmeye sevk ediliyorlar diyor Teoman Duralı Hoca.
Teoman Dural Hoca'nın bahsettiği o dayatma esas itibariyle bir zorbalıktır. İnsanın özgürlüğüne kastetmektir. İnsanın varlığına kastetmektir, insanın seçme özgürlüğüne kastetmektir. Böyle bir dayatma elbette dezenformasyon bombardımanı ile birlikte kendisini ayakta tutmaktadır. Ve bu bombardımandan korunmak için hakikat zırhına, hakikat çıpasına ihtiyacımız vardır. Yine Teoman Hoca'ya atıfla söyleyecek olursak, önümüzde bir görünen gerçeklik vardır. Bir de onun ötesini kuşatan bir bütünlük vardır. Görünenden ötesine, onu kuşatan bütünlüğe talip olmalıyız. Ben müsaadenizle yine Teoman Hoca'nın bir sözünü daha nakletmek istiyorum. Der ki Teoman Dural Hoca, gerçeklikte bulduklarımızı düşüncemizle işleyerek hakikat tabakasını oluştururuz. Ve elbette bunu dille yaparız. Zira düşünme de bir dil işidir. Ve elbette bu yönüyle hakikat bir gayret, bir çaba gerektirir. Hakikate ulaşmak bu yönüyle oldukça kıymetli bir uğraştır, kıymetli bir meseledir. Bu çabadan elbette devletler muaf değildir, toplumlar muaf değildir ve fakat bireyler de muaf değildir. Dolayısıyla her bir bireyin kendi hakikat mücadelesini vermesi de son derece hayati bir unsurdur. Saygıdeğer misafirler, kıymetli katılımcılar. Bugün insan haklarından ulusal güvenliğe, dijital zorbalıktan nefret söylemlerine, terörizm propagandasından sistematik dezenformasyonlarına ve bir diğer önemli sorun olan algoritma diktatörlüğünden dijital faşizme kadar yeni medya teknolojileri üzerinden maruz kaldığımız tehditlere karşı ortak bir mücadele vermemiz gerekiyor. Hakikat krizinin küresel belirsizlik, çatışma ve istikrarsızlıklarla birleşmesi, stratejik iletişimin ulusal ve uluslararası düzlemde kurumsallaşmasının ve bu anlamda işbirliklerinin önemini ortaya koymaktadır. Elbette bu işbirlikleri dijital dünyada karşı karşıya kaldığımız tehdit ve meydan okumalara karşı yeni çözüm önerilerinin, yeni demokratikleştirici yol ve yöntemlerin geliştirilmesine de katkıda bulunacaktır. Bu noktada öyle inanıyorum ki dünyanın neresinde olursak olalım biz iletişimcilerin asli görevi hakikat krizine karşı mücadele etmektir. Hakikati savunmaktır, hakikati anlatmaktır.
Derinleşen hakikat krizi doğru, güvenilir bilgiye olan talebi hiç olmadığı kadar da artırmıştır. Günümüzde iletişimin asli ve müstakil bir politika alanı olarak ortaya çıkmasının en önemli sebebi de bence budur. Yalan ve dezenformasyonun hakikatin önüne geçtiği gerçek ötesi çağda iletişim artık eğitim gibi, artık sağlık gibi, güvenlik gibi, tarım gibi, ulaşım gibi, altyapı gibi müstakil bir ekosisteme dönüşmüştür. Ve iletişim ekosistemi içerisinde merkezi bir role sahip olan stratejik iletişim de küresel ölçekte yaşanan belirsizlikler karşısında istikrarlaştırıcı ve yapıcı çabaları ön plana çıkaracak araçlara sahip olması açısından da hayati bir öneme sahiptir. Bu noktada biz de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak kurulduğumuz ilk günden bu yana stratejik iletişim kültürünün ülkemizde gelişmesi ve kurumsallaşması için çaba sarf ediyoruz. Uluslararası alanda ise stratejik iletişimi kriz ve belirsizliklerin yönetilmesinde bir araç olarak kullanmaya ve bu alanda uluslararası işbirliklerini artırmaya gayret ediyoruz. Bu zirvemizin de Stratcom Summit platformunu da tüm bu çabalarımızın uluslararası mahiyetteki tezahürlerinden biri olarak görüyoruz, telakki ediyoruz. Yaşadığımız belirsizlikler çağında devletler, hükümetler ve liderler küresel ve yerel ölçekte stratejik iletişim, ülke markalama, kamu diplomasisi gibi konularda pozitif iletişim kampanyaları yürütürken dezenformasyon, kara propaganda, siber savaşlar ve hiber, hibrit tehditler gibi sınamalara karşı da mücadele vermek zorundadır. Tüm bu belirsizlikler ve meydan okumalar karşısında diplomasi, savunma, güvenlik, iletişim, istihbarat ve teknoloji uzmanlarının işbirliği için hareket etmeleri de elzemdir. Mikro ve makro ölçekte yerelden küresele insan onurunu, hak ve adaleti, hakikati merkeze alan küresel bir stratejik iletişim anlayışının gerekliliği bugün daha fazla hissedilmektedir. Bizlerin, yani kamusal iletişim ve stratejik iletişim alanlarında faaliyet gösteren politika belirleyicilerin buna en güzel cevabı kuşkusuz hakikat odaklı iletişim anlayışından zerre kadar taviz vermemek olacaktır. Kıymetli katılımcılar, çok değerli misafirler. Küresel belirsizlikler çağında Türkiye, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde istikrarlaştırıcı bir güç haline gelmiştir. Türkiye bir bölgesel güç ve bir küresel oyuncu olarak sadece istikrarlı bir ülke olmayı hedeflememekte, aynı zamanda çevresini istikrarlaştırıcı bir güç olarak aktif bir dış politika performansı ortaya koymaktadır.
Bunun en son örneğini Sayın Cumhurbaşkanımızın Rusya-Ukrayna savaşı sürecinde hayata geçirdiği barış diplomasisinde görüyoruz. Rusya-Ukrayna savaşındaki arabuluculuk çabalarımızla sağlanan tahıl koridoru anlaşması tüm dünyanın karşı karşıya kaldığı gıda krizinin çözümüne katkı sunan hayati bir adım olmuştur. Uluslararası sorunların çözümü için inisiyatif almaktan çekinmeyen Türkiye, izlediği ilkeli dış politikanın yanı sıra Cumhurbaşkanımızın lider diplomasisiyle sağladığı güven neticesinde küresel barış ve istikrar için merkez ülke konumuna gelmiştir. Bugün diplomasiden savunma sanayine, insani yardımdan sağlığa pek çok alanda inşa ettiğimiz Türkiye modelleri dünyada gündem olmaktadır. Biz bu halkaya Türkiye iletişim modelini de eklemek için var gücümüzle çalışıyoruz. Türkiye'nin daha adil bir dünya mümkün mottosuyla yürüttüğü hakikat mücadelesini iletişim boyutunda da sürdürmeye gayret ediyoruz. Türkiye iletişim modeli, ülke markasını güçlendirmeye dayalı stratejik iletişim, dünyada öne çıkan kamu diplomasisi, ulusal ve uluslararası medya ile yakın ilişkiler, kurumlar arası söylem birliği ve koordinasyon, hızlı ve etkili kriz yönetimi, aktif devlet-millet iletişimi ve dezenformasyonla mücadele başta olmak üzere çok boyutlu ve güçlü bir altyapı üzerine inşa edilmiş durumdadır. Ayrıca alanında yetkinlikleri üst düzeyde olan uzmanlarımızın gerçekleştirdiği doğrulama ve OSINT faaliyetleri noktasında da ciddi bir kapasite geliştirmiş durumdayız. Yine bu bağlamda dezenformasyonla mücadele faaliyetlerimizin kapsamını yakın zamanda kurduğumuz yeni bir merkezle genişletmiş durumdayız. Dezenformasyonla mücadele merkezimiz, ülkemize, kurumlarımıza, vatandaşlarımıza karşı yürütülen sistematik dezenformasyon kampanyalarına karşı hızlı bir doğrulama ve etkin bir bilgilendirme aracı olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Elbette Türkiye iletişim modelimizi, imkanlarımızı, geliştirdiğimiz kapasite ve tecrübeyi siz değerli dostlarımızla paylaşmaya da hazırız. Kıymetli katılımcılar, bugün görüyoruz ki birçok ülke hibrit tehditlerle mücadele etmek adına yasal ve kurumsal altyapılarını güçlendirmeye çalışmaktadır. Dezenformasyona en fazla maruz kalan ülkelerden biri olarak biz de bu noktada gerekli adımları atmaya devam ediyoruz. Kişisel haklardan kamu düzenine, toplumsal barıştan ulusal güvenliğe kadar geniş bir alanda kendisini hissettiren, Sosyal medyayı ve yeni medya teknolojilerini herkes için daha güvenli bir hale getirmek için çalışmamız gerekiyor. Hakikat ötesi çağda siber vatanlarımızı dezenformasyonlardan, manipülasyonlardan, etki ajanlarından, siber sömürü ve işgallerden korumak zorundayız. Tam da bu gerekçeyle Türkiye Büyük Millet Meclisimiz sosyal medyada vatandaşlarımızın kişilik haklarını koruyan, onları sistematik dezenformasyonlara karşı güçlendiren bir yasa yapmıştır. Bu yasayla sosyal medyada itibarsızlaştırma girişimlerinin önüne geçilmesi, vatandaşlarımızın yalan haberlerden, dezenformasyondan ve art niyetli aktörlerin algı operasyonlarından korunması hedeflenmektedir. Öyle inanıyoruz ki bu yasal düzenleme hakikatin her şeyi kuşattığı bir düzenin ve daha temiz bir iletişim ortamının inşasına katkıda bulunacaktır. Değerli katılımcılar, bir kez daha vurgulamak istiyorum ki biz elimizdeki imkanlar çerçevesinde uluslararası alanda yaşanan kriz ve belirsizlikler karşısında çok daha güçlü, çok daha dayanıklı bir uluslararası toplumun inşası adına yönetişim, liderlik ve profesyonelleşme esaslarıyla stratejik iletişimin kurumsallaşması için her türlü katkıyı vermeye hazırız. Stratcom zirvesi gibi nitelikli bir platformun sağlayacağı uluslararası işbirlikleri bu noktada son derece önemlidir. Ve bu işbirlikleri sayesinde, bu imkanlar sayesinde sorunların ve belirsizliklerin giderilmesi noktasında stratejik iletişim kapasitelerimizi geliştirmemiz son derece hayatidir. Bir kere daha büyük bir memnuniyetle ifade etmek istiyorum ki Stratcom Summit, Uluslararası Stratejik İletişim Zirvemiz, dünyanın çeşitli ülkelerinden üst düzey stratejik iletişimcilerin buluştuğu, tecrübelerini paylaştığı önemli bir platform haline gelmiştir. Zirvemize katılan, zirvemizi teşrif eden devlet temsilcilerine, konuşmacılara, panelistlere, katılımcılara ve zirvenin düzenlenmesinde emeği geçen bütün mesai arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca Stratcom Summit bünyesinde bu yıl ilk kez Stratcom Hackathon'u da hayata geçiriyoruz. Ülkemizin stratejik iletişim ve kriz iletişimi koordinasyonu kapasitesini geliştirmek üzere yirmi kurumumuzdan yüz katılımcı beş gün boyunca detaylı teorik ve pratik çalışmalar gerçekleştirecekler. Hackathon bünyesinde görev alan kıymetli katılımcılarımız da bugün aramızdalar. Onlara da hoş geldiniz diyorum.
Stratcom Uluslararası Stratejik İletişim Zirvemizin bu toplantısının, ikinci toplantısının bölgemize, ülkemize ve tüm insanlık ailesine hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinize tekrar ülkemize ve güzel İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum. Zirvemizin bereketli geçmesini temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun'un konuşması için teşekkür ederiz.
Thank you so much, Professor Fahrettin Altun, for that moving speech.
Şimdi Uluslararası
O kadar çok kazdılar ki cennete düştüler. Bir avuç kömür için ömrünü verenlere selam olsun.